Ne çabuk geçti iki gün.
Üzülme sevgilim, artık sık sık geliriz buraya.
İnşallah.
Tabii hadi.
Allah razı olsun Muzaffer abi. Her şey için teşekkür ederim.
Estağfurullah. <laughs>
Memnun oldum.
Kendine iyi bak.
Sağ ol.
Eyvallah. Kendine iyi bak Muzaffer abi.
Adadan döndük diye üzülmüştüm. Ama çok özlemişim evimizi.
Sen yokken burası sadece bir evdi. Sayende yeniden sıcacık bir yuva olacak.
Ay hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bundan sonra evimiz şen ola artık.
Hoş bulduk anneciğim.
Ah benim izanlı kızım. Öyle mutlu ettiniz ki beni.
Ah, geldiniz mi kızım? Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk. Nasılsın Şeref anne?
Ay sizi böyle gördüm ya. Allah'tan daha ne isterim ben?
Ee, Lale uyudu mu?
Yok yok, Ayşe onu banyo yaptırmaya götürdü. Birazdan yatacaklar. Hadi gidin.
Hadi gel kızımızı görelim. Seni görünce çok sevinecek o. Ne acılara şahit oldu bu oda. Hem çok mutlu günlerimiz oldu, hem de çok acı verdik birbirimize. Ama sana söz veriyorum, bundan sonra her şey çok güzel olacak.
Hadi aç bakalım ağzını cimcime gel.
Ayşe! Buyurun Toprak Hanım. Ayşe'cim sen Lale'nin kahvaltısına devam eder misin? Mamasını yemedi. Bir de bak şu krem peynirden sürersen. Ben çok geç kaldım çünkü.
Sen nereye gidiyorsun ki?
İşe tabii Çınar.
Çalışmanı istemiyorum.
Anlamadım.
Kocan olarak çalışmanı istemiyorum.
İyi de ne değişti ki?
Hiçbir şey değişmedi. Sadece çalışmanı istemiyorum, o kadar.
Ha yani sen çalışmamı istemiyorsun, olay da bitti kapandı öyle mi? Yalnız bak atladığım bir şey var. Çalışmayı ben istiyorum.
Toprak. Gitmeni istemiyorum.
Çınar çekilir misin önünden, geç kalıyorum.
Bak bir konuda anlaşalım. Karşı olduğum şey çalışman değil. Sadece Okan'la çalışmanı istemiyorum.
Niye peki?
Sebep şu. Çünkü çok ukala. Her şeyi bilmiş bilmiş böyle abuk subuk konuşuyor.
Sebebi bu yani öyle mi? Çınar, ben orada mutluyum. Hem hayatımda ilk defa bir işe yaradığımı hissediyorum. Bir sürü şey öğrendim.
Hayatım bak bunları başka yerde de yapabilirsin. Bizim şirkette veya başka bir şirkette. Ama Okan'ın yanında çalışmana gerek yok bunun için.
Bana asıl sebebini söyler misin lütfen?
Yani duyunca ne olacak, ne değişecek ki? Tamam, onu kıskanıyorum. Oldu mu? Kıskanıyorum. Sevmiyorum o adamı ya. Yanında olmasından, yakınında sana bakışlarından falan haz etmiyorum.
Tamam aşkım. Tamam sevgilim. Yani madem sen bu kadar huzursuzsun ben başka bir iş bulurum kendime. Senin mutsuz olmanı istemem. Hele ki benim yüzümden. Nerede çalıştığım o kadar da önemli değil. Ben sadece çalışmak istiyorum.
Beni anladığın için sana teşekkür ederim. Hadi şimdi sen dinlen. Ben de şu soluk benizliği arayayım.
Bırak en azından onu ben yapayım. Ona bu kadarını borçluyum. Ararım ben.
Toprak, ne kadar güzel olmuşsun.
Beğendin mi gerçekten? Ne zamandır bir değişiklik istiyordum.
Beğenmek mi? Nefesim kesildi resmen.
Süper olmuşsun. Bambaşka biri gibi.
Kerem, seni görmeyi hiç beklemiyordum. Ne zamandır doğru düzgün görüşemedik.
Azra davet etti, ben de kıramadım.
Düşündüğümüz için biz siparişleri vermiştik.
Olsun canım, çok iyi yapmışsınız. Afiyet olsun.
Aslında tam zamanında geldim. Biz de konuşmayı bitirmiştik.
Zamanlaman süper. Sıkıcı iş konularını dinlemek zorunda kalmadın.
Evet, artık sohbetin keyifli tarafına geçebiliriz.
E Toprak da sipariş versin o zaman.
Tabii. Bir tane tavuk şinitsel, bir tane de light patates salatası.
Hemen efendim.
Şey, ben tavuk şinitsel istemiyorum.
Ne arzu ederdiniz hanımefendi?
Bonfile alayım, yağsız olsun. Geçen sefer buraya geldiğimde çok beğenmiştim.
Nasıl istersen.
Yemeğinizi hemen getiriyorum hanımefendi. Yanında ne alırdınız?
Su yeterli. Ee? Azraları mı bekleseydik?
Yalıya mı?
Evet Kerem, ben çocukları çok özledim.
Çok keyifli bir akşamdı.
Evet, bizim için de öyle. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Çok yakışmışlar değil mi?
Hı hı. Yakışmışlar.
Hep böyle gül Toprak, olur mu? Hep böyle mutlu ol.
Sen de.
Ben sen benim yanımda olduğun sürece mutluyum. Tabii benden şüphelenmediğin sürece. E artık için rahat etmiştir. Bak, Azra'nın bir sevgilisi var. Hem de Kerem.
Vallahi çok şaşırdım ben de. Hiç aklıma gelmezdi Azra ile Kerem. Sen fark etmiş miydin?
Yok hayır. Ya bu fotoğraflar için evine gittiğimde birisi vardı ama görmedim. Yani Azra'nın sevgilisi olduğunu anladım ama Kerem olduğunu bugün öğrendim. Çok sevindim. Ya, Kerem'i çok severim bilirsin. E, Azra da zeki, hayat dolu bir kız. Bence mutlu olacaklar.
İnşallah.
Vallahi onları ve başkalarını bilmiyorum ama ben çok mutlu ve çok şanslı bir insanım. Çünkü senin gibi bir kadına sahibim. Bugün bir kez daha aşık oldum sana.
Uyudular mı?
Uyudular. Hatta Lale üstünü açmış ama mışıl mışıl uyuyor, örtüm üstünü.
Güzel.
Çınar. Ne yapıyorsun?
Ee, bu güzellik bir dansı hak ediyor.
Çok seviyorum seni. Gerçekten çok.
Ben de
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.